BEYÇELİK GESTAMP CUP2024 Bursa'da bir tarafta Kalıp Timi, diğer tarafta BGST vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyetle maçı kazanmasını bildiniz. Bugün maçın yıldızı Recep abi seçildi. Neler söylersin maç hakkında?
Özellikle Beyçelik'e çok teşekkür ederiz böyle bir turnuva düzenlediği için. 6-2'lik güzel bir galibiyet aldık. Sakatsız bir turnuva istiyoruz. Bu galibiyeti BEYÇELİK Gestap Kalıp Bakım Bölümü olarak bizi desteklemeye gelen taraftarlarımıza hediye ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Bizim için güzel bir galibiyetti. Ama önemli olan sakatlıksız, dostluk haline geçen bir maç olmasıydı bizim için. Ve bundan sonraki maçlarda tüm takımlara başarılar dileriz. BEYÇELİK Gestap'ta böyle bir turnuva düzenlediği için düzenleyen herkese de tekrardan teşekkür ediyoruz.
Biz de Kalıp Timi BGT City'ye teşekkür ederiz. İleriki maçlardaki takımlara başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.